Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayramın 4. günü ve bugün bizim Antalya'ya dönüş günümüz. Saat şu anda 1'e geliyor. Elif Ada'yı hazırladım böyle. Ben de hazırım. Babamız arkadaşıyla kiraz toplamaya gitti. O geldikten sonra saat 3-3.30 gibi yola çıkacağız Allah'ın izniyle. Kardeşlerini ziyarete gideceğiz. Yani kuzularımızı ziyarete gidip vedalaşacağız. Ondan sonra da Allah izin verirse Antalya yoluna düşeceğiz arkadaşlar. Yarın pazar, yarın dinlenelim istedik. Pazartesi günü Fatih çünkü işbaşı yapacak. Salı günü bizim fizik tedavilerimiz ve özel eğitimlerimiz başlayacak. İnşallah bir aksilik olmazsa. O yüzden bugün gidelim. Zaten akşam varıyoruz eve. Yarın da dinleniriz dedik. Böyle memlekette son günümüz bugün bitiyor. Burada son gün. O kadar güzel, o kadar iyi geliyor ki aslında memleket havası ama dediğim gibi yolcu yolunda gerek oluyor. Dinlenemiyoruz çünkü Fatih de dinlensin diye. Bugün gideceğiz inşallah. Çok güzel oldu burada. Böyle sobanın üstüne dün akşam bir şeyler yaptık, yedik. Mis gibi köy havası. Antalya çok da sıcaktır işte, gidesim yok aslında ama dinlenmemiz lazım biraz da. Böyle arkadaşlar, bugün Allah izin verirse yola çıkıyoruz. Gidiyor muyuz annem? Takalım aşkım. Gidiyor muyuz? Hazır mısın minnoş yola gitmek için? Şanslı. Şanslı. Kuzum. Prensesim. Benim minnoşum. Benim aşkım. Sen benim üzümlü kekim. Ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim. Allah'a emanet olun. Hadi. Hadi teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Gidiyoruz. Şanslı arkada, Elif Ada da uyuyor. Şimdi mezarlığa uğrayacağız. Evlatlarımızla vedalaşacağız. Sonra da Allah izin verirse kayınbabamgille vedalaşıp yola çıkacağız Allah'ın izniyle. Gidiyoruz biz şimdi. Sen de mi köyü inceliyorsun? <laughs> Nereye geldik? He? Tamam kızım. Oradan mı geç? Selamünaleyküm. Kuzularım. Bak annem hadi Allah'a ısmarladık deyip gidelim kardeşler, olur mu? Oğlum, kızım. Biz gidiyoruz kuzularım. İnşallah en kısa zamanda yine gelmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum.
Kardeşli abiye geldik bak kızım.
Evet annem, kardeşli abiye geldik. Elif Ada. Elif Ada.
Hadi bak hadi.
Kuzularım benim. Sizi çok seviyorum anneciğim. Aminem. Seni çok seviyorum anneciğim. Ay dönüyordu rüzgar günü. Eymen. Oğlum. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere yine. Sizi çok seviyoruz. Sizsiz ne bayramların tadı var, ne tuzu var. Her şey eksik. Hayatımızda her şey eksik ama sizi çok seviyoruz. En güzel buluşmalar aile olarak inşallah hep birlikte cennette olsun. Sizi çok seviyorum. Ay oğlumun güllerini. Ay kurban olurum, açıyor gülleri. Sizi çok seviyoruz anneciğim. Canım. Aminem. Çok özledim anneciğim seni. Doğum günün geliyor kızım. 7 yaşına girecektin. En güzel doğum günlerini, en güzel yaşlarını inşallah cennette göreceğim. Her doğum günüm bana acı veriyor. Ama seni çok seviyorum. Oğlum seni çok seviyorum. Kardeşinle çok mutlusunuz biliyorum. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim. Hadi Allah'a ısmarladık. Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Elif Ada'nın her doğum günü kutlayışında sen de bizimle olacaksın oğlum. Seni çok seviyorum. Oğlum seni çok seviyorum. İlk göz ağrım, seni çok seviyorum. Çok özledim sizi. Kokunuzu, sesinizi duymayı. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim aşkım. Cennette buluşuruz inşallah. Allah'a emanet olun. Bir tane. Hadi gidelim babası. Dokun abisi. Abisi. İkizine de dokunsun babası. Hadi kızım. En güzel buluşmalar cennette olacak inşallah. En güzel buluşmalar cennette olacak inşallah. Amine kardeşin geldi. İkizin geldi kızım. Nasıl dokunuyor. Oy kurban olurum. Doğum gününüz geliyor kızım. Sen yanımızda olacaksın biliyorum. Hadi gidelim hayatım. Allah'a ısmarladık. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz inşallah yine. Hoşça kalın kuzularım benim. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sen hep yanımızda kal, tamam mı? Sen hep annenin babanın gözünün nuru ol, tamam mı? Sen bizimle büyü, tamam mı? Sağlıkla büyü.
Arkadaşlar şimdi biz kayınbabamlardan da çıktık. Allah'ın izniyle Antalya yoluna düştük. Şu anda saat 15.37. İnşallah yavaş yavaş sağ salim evimize varırız Allah'ın izniyle. Minnoşlar burada. Şanslı camdan bakıyor ara ara. Elif Ada da mamasını içirdik. Gösteremiyorum buradan ama babaannesi bayağı sevdi, kucağında tuttu. Şimdi gidiyoruz. O da rahat. Kirpim de yazık. Gidiyoruz şimdi. İnşallah yollar yani kalabalık olma ihtimali yüksek ama inşallah rahat rahat gideriz, evimize varırız. Böyle arkadaşlar, şu anda memleketi geride bırakıyoruz. Evlatlarımız aslında geride bıraktıklarımız. İnşallah en kısa sürede yeniden yanlarına gelebilmek de nasip olur.
Olsun alında yazım. Beni yaşadır o ruhuma, yüreğime.
Oy minnoşum benim. Kuzum. Şanslı da burada. Şimdi biz Beyşehir'e çıktıktan sonra mola verdik. Fatih lavaboya gidiyor. Bir de içecek alacak. Su, kahve falan, soğuk kahve. Evet kızım. Evet boncuğum. Gidiyoruz yavaş yavaş. Ben de tavşanlar geçtim. Siz gidin, ben geliyorum. <laughs> Tosbağa. Keyfin yerinde mi kızım? Şanslı yok şu orada. O minnoş. Elif. Yolu yarılamadık bile daha, değil mi? Yaraladık mı? Yolu yaralamışız çok şükür.
Az kaldı.
Ha?
100 kilometre.
100 kilometre kalmış çok şükür. Güzelliği değil mi? Çok güzel görünüyor. Ha? Ne oldu annem? Ne oldu Elif'im? Bir tanem. Bir tanem. Ha. Annem. Hı. Oh, esniyor musun? Hı. Hı. Oradan da şanslıyı mı seviyorsun? Orada da okşuyor eller orayı. Hı.
Günahsız
Karanlık ve sessiz.
Seydişehir'den gidiyordu daha önceden.
Hı hı.
Şimdi Beyşehir üzerinden gidiyor. Konya.
Bayağı da uzun.
5 kilometre.
Şanslı. Şanslı. Neredesin? Elif'in yanına oturdum.
Sevdaydı her günden yazdık hep aşk hep sevdaydı. Kim, kim, kim oldu? Asla bitmez. Biz her mevsim yazdı. Kim oldu? Biz her mevsim.
Arkadaşlar o aşkım takla atmış araba. Biz bayağıdır trafikte tıkalı kalmıştık meğer kaza olmuş. Ah kurban olurum ya. Kaza olmuş.
Şuraya çarpmış dönmüş.
Ay ay aşkım. Oo buraya çarpmış. Hakikaten nasıl dönmüş.
Dönmüş.
Ay. Ay. İyi içinden çıkmışlar bari. Ya da ambulans mı götürdü acaba? Ters dönmüş ama. Ay Allah esirgesin. Arkadaşlar şimdi biz Serik'e geldik. Bir kaza olmuş. O yüzden çok bekledik. Yarım saat kadar o yolda trafiğin açılmasını. 3 saatte Serik'e girdik. Evet yol çok kısalmış. Ama Serik'ten bu tarafa gelirken de trafik çok fazlaydı. Şöyle. Şimdi gerçi kaza olduğu için belki de <laughs> teşekkür ederim. Sakızı patlattığın için. Yol kalabalık olması belki de trafikten dolayıydı. Biz hani pazara da kalmayalım, dönüşe rahat gidelim istedik yolu. Hatta Zeynep ablalar kaldı. Onlar pazartesi günü dönecekler. Biz dün döndük. Yani şu anda Antalya kaç kilometre kaldı aşkım evimize? 40 kilometre falan kaldı ama böyle güneş önümüzden vurduğu için yordu. Bir de kulaklarım yani çok yüksekte, rakım olarak yüksek yerlerden aşağı inerken çok rahatsız etti. Sadece şu anda tek istediğim eve bir an önce varabilmek Allah'ın izniyle. Görüyor musun?
Öyle arkadaşlar, şu anda seri çıkıyoruz. Evimize bir an önce inşallah sağ salim varmak duasıyla. Elif Ada <clears throat> giderken bayağı şey yapmıştı. Ağlamıştı, arabada mama falan içirememiştik. Hatta en son böyle kucağıma aldım falan, öyle gittik bayağı bir uzunca bir yolu. Ama dönüş yolunda sadece bir yerde biraz huzursuzlandı. Mama teklif ettim, içmedi. Sonra yönünü çevirdik ve uyudu. Çok şükür bir sıkıntı yok. Yani dönüş yolunda rahat etti. Sıkıntı yaşamadık hiç. Böyle arkadaşlar. Eve gidiyoruz Allah'ın izniyle. Sadece şu anda o kadar yorgun hissediyorum ki eve bir an önce kendimi atmak istiyorum. Sağlıkla, hayırlısıyla atarız inşallah kendimizi eve. Görüşürüz yine. Arkadaşlar çok şükür biz evimize geldik. Değil mi anneciğim? Saat 7.30'a doğru geldik. Saat 3.35'te çıkmıştık. Kazadan dolayı biraz uzun sürdü yolculuğumuz. Bir de Elif Ada son dakika Antalya'ya girdiğimizde böyle midesi bulandı ve kustu. O yüzden biraz da orada oyalandık. Şimdi hemen Elif Ada'yı banyo yaptıracağım. Buraya hemen kıyafetlerini hazırladım. Ilık bir duş Elif Ada'ya iyi gelecek. Hem yolun yorgunluğunu da atar üzerinden, güzelce dinlenir. Hemen Elif Ada'ya duş aldıracağım. Babası da eşyaları çıkarıyor. Fatih de eşyaları çıkarıyor. Çok şükür evimize <laughs> geldik. Değil mi annem? Ben hemen yıkayayım minnoşumu. Oh! Sağlık suların olsun prenses. Vücudun dinlensin. Rahat et, tamam mı? Hadi bakalım hemen giyinelim. Anne. Kızım. Ha kızım. Ha kızım. Oh. Kızım. Ha kızım. Babası boynundan tutsana biraz daha aşağıya. Ha, saçlarını tarayalım. Ha. Oh kızımın saçlarını ya. Şunu <laughs> toplayalım hadi kızım. Hadi toplayalım kızım. Kızım. Elif Ada. Elif Ada. Elif Ada. Ha, balım. Topladık mı kızım saçlarını? Hadi şu yastıklarını koyalım yanına. Ben de çocuk odasındaki valizleri toplayacağım. Dün gece 2 kere makine çalıştırdım, onları topladım. Şimdi renkleri yıkıyorum valizden çıkan. Temizleri ayrı bir valiz, kirleri ayrı, ayrı bir valiz olarak ayırmıştık gelirken. Şimdi temiz olanları da kaldıracağım. Çocuk odam yine yangın yeri. Orayı toparlamam lazım. Klima açık olduğu için Elif Ada'ya böyle uzun pijamasını giydirdim. O da uyuyacak minnoşum. Hala hava değişikliğinden mi bilmiyorum. Daha sersem gibi. Kendine gelir Allah'ın izniyle. Öyle uyuyacak şimdi yine.
Arkadaşlar bu oda bu şekilde. Burada çamaşırlar vardı. Katlamaya başladım. Burada da gitmeden önce yıkadığım çamaşırlar vardı. Yerleştiremedim. Otokoltuğu falan hep burada. Bu valiz kirlileri getirdiğimiz valiz. Bu valiz boş. Silinip kaldırılacak. Ayaklarını silerek almıştım. Hatta şu anda makine bitti. Yıkandı renklerde. Bu da temizlerin olduğu valiz. Temiz kıyafetleri de buna koyarak getirmiştik. Şimdi onları boşaltacağım. Elif Ada'nın böyle kıyafet dolabını. Bunlar çok dağılmış. Onları katlaya katlaya yeniden yerlerine yerleştiriyorum. Tişörtlerini, şortlarını. Böyle bir el ata ata. Buralarda kışlıkları vardı. Onları götürmüştüm Elif Ada'nın uzun kolları falan. Onları düzelteceğim. Hırkaları. Burada uzun yine mevsimlikleri. Böyle düzelterek en azından dolabı da elden geçireyim dedim. Şu tişört bölümü, şort bölümü karman karışıktı. Şu eteklerini falan asacağım. Burayı düzelte düzelte böyle kıyafetlerini koya koya valizleri de boşaltacağım. Sonra bunları sildikten sonra bazanın altına yerleşecek. Şu box da bazanın altına girecek. Bu sünger karşıdaydı. Buraya getirdik. Onu galiba ne yapacağım bilmiyorum. Öyle duruyor. Böyle arkadaşlar toparlanmaya çalışıyorum. Elif Ada içeride uyuyor. Fatih hem pazara gidecek. Marketi sabah kahvaltı yapmadan halletti geldi. Şimdi pazara gidecek birazdan. Havanın serinlemesini bekliyor. Aşırı sıcak klimayla duruyoruz evde. 4.30-5 gibi o da gidecek. Alışveriş yapıp gelecek. Ben de çamaşırları hallediyorum bir taraftan. Şimdi çıkan çamaşırları sererim makineden. Sonra burayı tekrar toplamaya gelirim. Çünkü hava güzelken kurusun. Onları da kaldırırım. Böyle mamalar falan yerleşecek. Köyden gelen mamalar yerlerine. Bu yastık arabada gidip gelmişti. Bunu bir böylece makineye atacağım. Aa, su yaktıkça falan rengi dönmüş. Böyle arkadaşlar uğraşıyorum. Bu odayı halledersem zaten işlerim bitecek inşallah. Oh serin burası. Oda sıcacık. Makineyi boşaltayım. Halledeyim işlerimi. Elif Ada minnoşum da uyumuş burada. Üstüne bir şey getireyim onun da. Örtelim üstünü. Arkadaşlar valizi sildim böyle. Onu da yatağın üzerine açtım. Bütün kıyafetleri, Fatih'inkileri, benimkileri giymediklerimizi toparladım. Burada da Elif Ada'nın yıkanan ve giymediği kıyafetleri var. Onları da kaldıracağım. Böyle her yeri toparlıyorum ve bitecek inşallah. Sonra da valizleri Fatih'le bazanın altına yerleştiririz ve biter. O odayı da toplarız Allah'ın izniyle. En yorucu olan kısmı tatil dönüşün böyle valiz toplama, yıkama. Biliyorum hepimizin aslında büyük sorunu bu. Ama hallettin mi keyifli oluyorsun. Tabii balkondaki çamaşırları falan katlayıp yerleştirdim mi daha da rahat edeceğim. Akşam için de şimdi Fatih pazardan geldi. Böyle pazardan da şeftali, muz, çeri domatesi, normal domates. Bunu muhtemelen marketten almış. Çünkü marketten de yumurta almaya gitti. Sabah gittiğinde unutmuş. Böyle acı biber, Sonra taze fasulye, pazar tam kurulmamış, çok iyi değildi dedi ama ben en azından birkaç gün et yemeyiz diye fasulye de al demiştim. Altında salatalık var. Böyle salatalıkla fasulye. Sonra böyle patlıcan için, yani patlıcan kebabı yaparım diye patlıcan aldırdım. Burada biber var. Altında mısır var. Ve burada domatesi iki ayrı yerden almış demek ki. Böyle arkadaşlar maydanoz var. Bunları da almış gelmiş. Bir de böyle havlu peçete bizim en çok ihtiyacımız olan şey. Böyle pazarı da hallettik. Bunları da dolaba yerleştireceğim valizi toparladıktan sonra. Yani bayram dönüşü bu şekilde hem dolabı toparlama, yani dolaba ihtiyaçlarımızı alma çabası, hem kıyafetlerin yerleşmesi, bir taraftan böyle çamaşırlar. Böyle geçiyor bugün. Annem, annem, kalktın mı? Oh, serin serin yatıyor benim minnoşum. Acıktın mı? Bakayım. Aman benim kuzum <laughs> acıkmış. Hemen getireyim mamanı, olur mu? Acıkmış. Bakın teyze hoşlayı, benim kızım acıkmış. Hani? Aman hemen getiriyorum anneciğim. Arkadaşlar şimdi valizleri falan hepsini toparladım. Onların sadece kaldırılması kaldı. Sildim güzelce. Yemeğini koymak için Fatih'in pazardan aldığı fasulyeleri ayıkladım. Onları bir güzel koydum. Şimdi bunu pişiriyorum. Yanına biraz salata, biraz da bulgur pilavı yapacağım. Ve yeşillik yiyeceğiz biraz. Elif Ada uyuyor. Hava bayağı sıcak ama serinlemeye başladı biraz akşamüstü. Yine de klima açık duruyor, Elif Ada için hala sıcak. Böyle toparlıyorum. Şimdi daha masanın üstünde pazar eşyaları duruyor. Yemeğimi ocağa koyayım dedim. Bunu koydum. Onları da toparlayacağım. Dolaba güzelce yerleştireceğim. Sonra da pilavımla salatamı yapacağım. Arkadaşlar fasulyemi yaptım. Bulgur pilavımı da yaptım. Burada salatamı da doğradım. Şöyle marullar üstte kalmış. Doğradım. Buradaki valizleri de yatağın altına koyduk. Sadece otokoltuğu inecek aşağıya ve burada tabii yıkanmış çamaşırlarımı toplayamadım henüz. Yemek yapıyordum. Burada da ütülenecekler çıkacak muhtemelen. Sonra da ütülerimi yapacağım inşallah. Ada da buradaymış. Boncuğum. Buradan kapı mı kalktı annem? Alalım onu. İyi misin bir tanem? İyi misin anneciğim? Oy kurban olurum ya. Antalya çok sıcak değil mi? Evet. Şimdi havayı açtık biraz. Ya camları açtık. Güzel esinti geliyor ama değil mi? Arada. Şu camdan güzel esinti geliyor arkadaşlar. Bu camı da açtık. Burayı da açtık tabii. Biraz böyle klimanın havasından çıkalım diye. Değil mi anneciğim? Evet. Kızım da alışmaya çalışıyor Antalya'ya yeniden. Evet bir tanem.